Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ağlayan pasta tarifi paylaşacağım. Uygun bir kaba yumurta ve şekeri alalım. İyice köpürene kadar çırpalım. Daha sonra sıvı yağ ve sütü de ekleyip karıştıralım. Son olarak un, kakao, kabartma tozu ve vanilin de ekleyip bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştıralım. Kek harcını yağlanmış borcama alalım ve 160 derece önceden ısıtılmış fırında pişirelim. Pişen kekin ilk sıcaklığı çıkınca 1,5 su bardağı sütle her yerini ıslatalım ve soğumaya bırakalım. Daha sonra krem şantiyi hazırlayalım. Soğuyan kekin üzerine sürelim. Son olarak bir paket hazır çikolata sosunu hazırlayalım. Çikolata sosu soğuduktan sonra krem şantinin üzerine dökelim ve bir gece dinlendirelim.
Dilimlendikten sonra istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.